Değerli Lonca Medya izleyicileri, söyleşilerimize devam ediyoruz. Ee, şu an ekranlarımıza Beylikdüzü AK Parti İlçe Meclis Üyesi, öyle diyelim, e, Belediye Meclis Üyesi e, Aytaç e, kardeşimiz var.
Evet. Eyvallah.
E, gülen yüzüyle. E, şimdi burada bir e, tesis açılıyor.
Eyvallah.
Az sonra içeriği gezeceksiniz muhakkak.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, ismi de Para. Biz bunun e, anlamını da sorduk.
Hı hı.
E, espri mahiyetinde kurduk dedi, hafızalarda kalsın diye dedi.
Hı hı. Evet.
E, para e, işletmecileriyle e, yakınlık dereceniz nedir? Yani bir dostluk e, durumunuz nedir?
Şimdi Temel Bey e, öncelikle hemşerim Ardahanlı. E, çok düzgün bir abimiz, iş adamı kendisi. E, kaliteli, güzel bir yer yapmış. E, para anlamında tabii akla kalır. E, bizler de inşallah bir hayırlı olsun ziyaretine geldik. Ama daha içeri girmedik. Dışarıdan güzel bir e, çalışma olduğu net bir şekilde belli. Beylikdüzü'ne de yakışacak. E, İnşallah hayırlı paralar, hayırlı kazançlar kazanır diyoruz.
Şimdi e, kafe restoran işletmesi burası.
Hı hı.
Bizden laf çıkar medya olduğumuz için.
Evet, evet,
E, böyle bir ihtiyaç olduğu zaman, ya bir kafamı dinleyeyim, e, kafeye gideyim ya da restoranda yemek yiyeyim dediğinizde parayı e, bulmak kolay olacak mı?
evet, evet. <laughs> Güzel bir soru. Ee, şimdi zaten e, günün stresi, haftanın yoğunluğu e, bu tür mekanları bizi atar ister istemez. E, bence e, bu tür yerlerde, açılışlarda e, biraz daha hani e, maddiyen biraz daha uygun fiyatlar olursa hem e, insanlara daha çok temas eder. E, yediden yetmişe herkese e, temsil eder. Bu şekilde de insanlar buraya gelir, bir çay içer, e, şöyle deniz havası alır güzel bir günde. E, günün stresini, haftanın stresini atmış olur. E, iyi bir şeyler olacağını düşünüyorum, inanıyorum inşallah.
Son kez olarak işletmeye bir temenninizi alalım.
E, hayırlı olsun diyoruz e, Temel Bey'e. E, güzel bir yer yapmış. İyi bir para harcadığı belli isminden olduğu gibi. E, biz de destekleyeceğiz kendisini hemşerisi olarak.